Ya arkadaşlar, bana kalırsa biz sosyolojiden çakacağız.
Hiç bana bakmayın, bu sefer ben de çalışamadım vallahi.
Ya benim de dün Taksim'de bir toplantım vardı. Ben de çalışamadım tabii. Yani yoksa yardım ederdim biliyorsunuz.
Ya hep beraber baskı yaparsak belki sınavı haftaya erteletebiliriz.
Evet, evet. Ya. E nasıl yapacağız peki? Kim söyleyecek?
Olabilir.
Eh be! Gözlerim ağrıyor ya. Dün gece öyle böyle ineklememişim şu sosyolojiye abi. Sosyolojiye bu kadar ineklenir mi abi? İnekledim be, inekledim.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Ben de deli gibi çalıştım. Kesin yüz alacağım oğlum. Bende hiç hata olmaz.
Ya siz ne diyorsunuz be kardeşim? Ben bu sınava adam akıllı çalışmamıştım hiç bu kadar. Kesin geçeceğim abi en garantisinden.
Vay be, herkes çalışmış. E biz de çalıştık tabii. Sosyoloji oğlum bu. Boru değil. E doğuştan yetenekliyiz biz sosyolojiye.
Gençler, Allah aşkına biz bölmeyelim. Siz erteletmek falan bir şeyler diyorsunuz.
Ya biz diyoruz ki şu sınavı erteletsek. Yani söylemesi ayıp, biz çalışamadık da.
Tuh, görüyor musun?
Biz eşek miyiz sabaha kadar inek gibi çalıştık? Ötede bayılın.
Tabii kardeşim. İki dakika delikanlı olacaksın. Dersine çalışacaksın abicim. Geçmiş olsun canım.
Çalıştıralım mı sizi? Ha? İster misiniz?
De, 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 de. Sen kendi beynini çalıştır önce be. Biz kendi başımızın çaresine bakarız.
Öyle mi?
Beyler onu bunu bırakın da. Harbi düşünüyorum da. Çalışmasaydım bu sınava. Vallahi çok zor olurdu be.
Kopilcim bırak da onu çalışmayanlar düşünsün. Hadi.
Birazcık da şurayı ısıtayım ya. Her yeri ısıttım. Aman hiç boş bardak kalmamış ya. Şu, biraz boşları toplayayım ben en iyisi.
Gelin gelin gelin. Gelin Zeynep. Gelin, gelin. Süper bir fikrim var arkadaşlar.
Ne yapacağız Apache? Kendimizi kapıları falan mı bağlayacağız?
Kapa çeneni Con Con Bey.
Dur bir dakika anlat. Ee?
Ee, bakın şimdi onların numarasını biz onlara uygulayacağız. Kapıya silikon sıkacağız.
Olmaz. Yani onları içeri kilitlersek bizim yaptığımız bariz belli olur. Olmaz o.
Doğru. E, o zaman biz kendimizi içeriye kilitleriz. Bütün suçu da onların üstüne atarız.
Aa, evet.
Süper fikir de.
Dene.
Silikonu nereden bulacağız?
Atılgan, evet.
Size uygun fiyata silikon yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar eyleme hazır mısınız? Hazırız. İleri!
Erkekler.
Çabuk olmalıyız.
Çık dışarı gelmesin, kimse gelmesin. Yok değil mi gelen giden? Yok değil mi?
Yangın yanıyor. Canını seven kaçsın ya. Yangın yanıyor diyorum ya. Yangın yanıyor.
Ne yangını? Ne yangını? Ne yangını?
Bu koku da ne? Hangi bir şey yanıyor? Allah Allah. Nereden geliyor acaba?
Okul yanıyor.
Aa, yangın çıkmış. Hemen kaçmak lazım.
Çabuk, çabuk dışarı. Herkes dışarı. Sınıflarda öğrenci kalmasın, çabuk.
Eskiymiş, on bir beymiş, efsaneymiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Dışarıdan sesler geliyor galiba ya. Bir şey mi oluyor acaba?
Ne olacak be? Kapıyı açamıyorlardı ya. Başka ne olacak?
Öyle bir silikonladık ki. Arkadaşlar duman!
Yangın! Yangın!
Yangın var, duman.
İndir lan çayı. İndir lan çayı.
Ay! Şuraları yıkın. Mümkün olduğunca az nefes almaya çalışın. Mümkün olduğunca az nefes alın diyorum. Az.
Hepsi gel. Oh tamam. Herkes çıktı değil mi çocuklar?
Öğretmenim yeniler içeride.
Ne? Çabuk biri itfaiye arasın.
Arıyorum hemen.
İtfaiye. Yürü. Aylar, çocuklar buraya gelin, bir de sizinle uğraşmayalım, yürü.
Ya, içerideki çocuklar hala çıkmadı, ne olacak?
Peki bayılmış falan olmasınlar.
Kurtarsana şu hindileri salak herif. Gitti canım hindiler.
Ay nasıl bu kadar duyarlı olabiliyorsunuz inanamıyorum. Keşke, cidden inanamıyorum.
Ya Afet Hanım, netice itibariyle biz de bu okulun müdürüyüz herhalde.
Cidden keşke olabilseydiniz.
Afet Hanım itfaiye yolda geliyor, ambulansı da aradım.
Oğlum Kerem, abi bu yeniler niye çıkmıyor ya?
Oğlum başlarına bir şey gelmiş olmasın.
İnşallah gelmemiştir abi.
Çıkın abi ya, çıkın artık ya.
Oğlum yürüyün, yürüyün, yürüyün aşağıdan bakalım. Abla aşağıdan bakalım.
Gel gel gel. Gel. Ya nerede bu itfaiye, nerede ya?
Hemen gelin, söylediler, çıkmışlar.
Ama nerede baksana, göz göre göre gidiyor çocuklar.
Ya Afet Hanım lütfen panik yapmayın. İtfaiyenin gelmesini beklemek zorundayız.
Ay Allah aşkına şu anda sesinizi duymak istemiyorum Amil Bey. Şu içerideki çocuklar daha mı önemli sizin hindilerinizden? Nerede kaldı bu itfaiye?
Ben daha fazla dayanamayacağım ya.